Emanettir bize vatan. Seyit Ali, Mustafa Kemal, var ol vatan, sağ ol atam.
Size yemin ediyorum ki ben hayatımda böyle güzel bir adam görmedim. İnanın bana.
Atatürk'ü oynama fırsatını elde ettiğim için gerçekten çok gururluyum. Ee, beraber karşılaştıkları konakta konağın müze olmasıyla birlikte o müzeye de harika bir hatıra kalıyor olacak ve yeni jenerasyona kahramanlarını tanıma fırsatı tanınıyor olacak bu belgesel sayesinde.
Tarihimize sahip çıkarsak geleceğimizi yön verebiliriz. Cumhuriyetimizin yüzüncü yılına sahip çıkalım istedik. Çok güzel bir şey yapalım dedik. Şehrimize armağan olsun diyorum. Film kendisini anlatıyor. Bizim çok konuşmamıza gerek yok.
Bu akşam bu muhteşem kalabalığı görünce niye Balıkesir'e Kuvayi Milliye şehri dendiğini bir kez daha anladım.
Kazanıldı şanlı zafer.
O gün olsun. O koskoca mermiyi yine koyuvereyim sırtıma ben.
Mermi sırtladı bir ümit, odur Havranlı koca Seyit.
Sizin gibi kahramanlar olmasaydı biz bir hiçtik. Sağ olasın.
Asıl sen onu vermeseydin biz bir hiçtik. Sen sağ ol.
Seyit Ali, Mustafa Kemal, var ol vatan, sağ ol ata.
Bir Balıkesirli olarak bunu yaşadığım için çok mutluyum.
O zamanı, o duyguyu o kadar güzel yansıtıyordu ki.
Bir Balıkesirli olarak Seyit Onbaşı ile tekrar bir kez daha gurur duyduk. Ya çok duygulandık, gözyaşlarımızı tutamadığımız yerler oldu.
Çok güzel bir filmdi, devamını bekliyoruz. Çok duygulandık.
Film çok etkileyiciydi. Görsel müzikler de harikaydı.
Seyit Ali, Mustafa Kemal.
Bu benden sana bir hatıra olsun.
Alamam kumandanım.
Seyit Ali, Mustafa Kemal, var ol vatan, sağ ol ata. Var ol vatan, sağ ol ata.